Baba, ben oyun yapımcısı olmak istiyorum. Kimse se- senin oyunlarını oynamaz ki oğlum. Ha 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 ha. Sen görürsün, bir gün muhteşem bir oyun yapacağım. Merhaba okul arkadaşlarım. Bugün ben yeni bir oyun yaptım. Hı. Salaklar da oyun yapmaya başlamış. İşte yeni oyunum. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Ve bence güzel olmuş Barış. <coughs> Birazcık hastayım diye. İşte muhteşem oyun yapan, yani Roblox'u yapan yarışmacımız Barış geliyor. Hadi çıkayım. Evet, beni ünlü eden herkese teşekkür ederim de. Ama burada kimse yok.